Beyaz Balina filminin setinde e, iki başrol çocuk oyuncumuzla beraberiz. E, Kaan ve Efe, e, filmin e, bütün e, yükünü sırtlayan iki isim. Şimdi onlara sormak istiyorum. E, projeye nasıl dahil oldunuz, öyküyü nasıl buldunuz? Senden başlayalım.
Bizi ilk önce fotoğraftan beğenmişlerdi. Çağırdılar. Abdurrahman Hoca'yla görüştük, konuştuk. Beğendiler. İşte sonra kısmet oldu, oynadım. Çok da eğlenceli geçiyor. Efe kardeşim de öyle.
<laughs> Evet. Kaan'la bayağı işte çalıştık.
Eğleniyoruz.
Bu üçüncü işimiz oluyor galiba.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay, filmografiniz var yani.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Senin nasıl kast sürecine dahil olman nasıl gerçekleşti?
Ee, bir sene önce herhalde beni de fotoğraftan seçtiler.
Hı hı.
Yani zaten hikaye süper. Senaryoyu okuduğumda Vahap'a aşık oldum. <laughs> Vahap'ı oynamak istedim.
Hı hı.
Ee, tabii ilk başta korktum Vahap'ı oynayabilecek miyim diye ama e, yönetmen Celil Hocam, görüntü yönetmeni Volkan abim ve tüm ekip, e, ekipteki abi ve ablalarım sayesinde bunu başardığıma inanıyorum. İnşallah siz de öyle düşünürsünüz. <laughs>
Aferin size, ellerinize sağlık. Ee, ikinizin de aslında belli bir oyunculuk geçmişi var. Hem e, dizilerden hem filmlerden aslında e, seyircinin tanıdığı simalarsınız. E, hem okul hayatıyla birlikte hem oyunculuk e, kariyeriniz nasıl gidiyor? Bundan sonra e, ciddi olarak büyüdüğünüzde oyunculuğa devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Yani çok şükür okulla da iyi oluyor. Öğretmenlerim bana yardımcı oluyorlar. Sınavlarıma çalışıyorum tabii, sette de çalışıyorum. Öyle arayı toplamaya çalışıyorum.
Senin için Kaan'cığım?
Benim için de sıkıntı olmuyor. Hocalarım zaten benim bu işi yaptığımı biliyor. Onlar da bana destek oluyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Sınavları önce oluyorlar. Daha önce oluyorum sınavları.
Hı hı.
Onlar sayesinde de geç yani onlar sayesinde derslerde de geri kalmıyorum.
Hı hı, çok güzel. E, oyunculuğu meslek olarak ikiniz de sürdürmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Evet.
Başarınızın devamını diliyorum o zaman. Sizi tekrar Beyaz Perde'de, televizyon ekranlarında görmeyi çok isteriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ olun.
Hoşçakalın.